Merhaba arkadaşlar. İçerisinde bulunduğumuz süreçten dolayı derslerimize uzaktan devam edeceğiz bir süre. Bu süre içerisinde sizleri çok özledim. Lütfen ders çalışmayı ihmal etmeyelim. Biz sizlerle insan ve çevre konusuna giriş yapacaktık. Yapamadık. Şimdi buradan girelim. İnsan ve çevre ünitesinin biyoçeşitlilik konusuyla devam ediyoruz. Arkadaşlar biyo Latince'de canlı anlamına geliyor. Aslında bizim konumuzun adı canlı çeşitliliği. Bir bölgedeki tüm canlıların çeşitçe ve sayıca zengin olmasına biz canlı çeşitliliği, yani biyoçeşitlilik diyoruz. Tüm canlılar farklı alanlara sahip, farklı yaşam alanlarına ihtiyaç duyarlar. Ülkemiz biyoçeşitlilik bakımından çok zengin. Bizim kendi ülkemize ait endemik türler var. Yani sadece bizim ülkemizde yaşayan canlı türleri var. O örnekleri hemen görelim. Kim var mesela? Van kedisi var. Onun dışında Datça hurması var. Onun dışında ters lale var. Ankara keçisi var. Türk tazısı var. Ankara tavşanı var. Burada kim var? Burada kangal köpeği var. Ters laleyi bir daha gösterdik. Sığla ağacı var. Köknarı ağacı var. Taflan var. Bu canlılar sadece bizim ülkemizde bulunuyor. Başka yerde yok. <laughs> O yüzden bizim biyoçeşitlilik bakımından çok zengin bir ülke olduğumuzun farkında, bilincinde olalım. Devam edelim. Yonca var, çitlenbik var, iğde var, acur var, hünnap var, alıç var. Bakın hünnap çok önemli bir besin değerine sahip. Alıç da o şekilde. Bunların farkında olalım. Devam edelim buradan. Arkadaşlar ülkemizde 9000'den fazla bitki türü var. 413 kuş türü var. 500'e yakın balık türü var. 70.000 civarında ise böcek türü var. Bu anlamda biyoçeşitlilik bakımından, yani canlı çeşitliliği bakımından çok zengin bir ülke olduğumuzun bilincinde olalım. 12.000 bitki türünün, bakın Avrupa kıtasında 12.000 bitki türü var ve bunun %30'u sadece bizim ülkemizde. Bizler insanların yeterli ve dengeli beslenebilmeleri için biyoçeşitliliğe çok önem vermeliyiz. Çünkü bu bitki çeşitliliği bizim hayatımızı etkiliyor, bizim kullandığımız ilaçları etkiliyor, bizim tarımımızın verimli olmasını etkiliyor. Beslenmemizin önemli bir kısmını kimler sağlıyor? Tahıllar sağlıyor. Kim bu tahıllar? Buğday, mısır, çeltik, bunlar bizim için çok önemli. Bizler beslenmemizi sağlayabilmek için ne yapmalıyız? Biyoçeşitliliğe önem vermemiz gerekiyor.
Biyoçeşitliliğin ne kadar önemli olduğunu buradan anlayabiliriz. Bizim kullandığımız ilaçlar genellikle bitkisel kaynaklı. Bu durumda bitkiler bizim için çok önemli. O yüzden biyoçeşitliliğin sağlanması için gerekli olan bütün şartları yerine getirmemiz lazım. Mesela artan nüfusun ihtiyacı az olan nüfusa göre daha fazla. Bu yüzden artan nüfusun ihtiyacını karşılamak için ne yapmamız lazım? Bitkilerin veriminin artması gerekiyor. Az önce ilaçlardan bahsettik. Ham maddeler genellikle bitkisel kaynaklı. Burada da ekoturizmden bahsedebiliriz. Turistler ne yapıyor? Turistler sürekli ülkemize gelmek istiyor, doğal alanlarımızı görmek istiyor. Bu anlamda da biyoçeşitliliğin önemini görüyoruz. Arkadaşlar, ülkemiz 8 tane biyolojik merkezlerinden biri. Biyolojik çeşitlilik çok önemli. Bunun zenginliği bizim ülkemizde olduğu için biz bu konuda çok şanslıyız. Neden bizim ülkemiz biyoçeşitlilik bakımından çok zengin? Çünkü Asya ve Avrupa kıtalarının kesiştiği yerde bulunuyor. Bu sayede iklim çeşitliliğinden yararlanıyoruz. Bu sayede bir sürü canlı çeşidi ülkemizde var. Sadece Avrupa ve Asya kıtasının kesiştiği yer bize yetmez. Bir de neyimiz var? Denizlerimiz var, göllerimiz var, akarsularımız var. Yani çok çeşit ortamlarımız da var. Bu anlamda canlı çeşitliliği çok. Bizim canlı çeşitliliğini tehdit eden faktörlerimiz var. Bunlar neler? Bunlar nüfus artışı, kaynakların tahrip edilmesi, doğal afetler, deprem, erozyon, sel gibi doğal afetler, ormanların tahrip edilmesi, bilinçsiz avcılık, tarımsal alanların bilinçsiz kullanılması, aşırı otlatma, nükleer kirlilik. Şimdi doğal afetler evet var. Evet, erozyon, sel, kuraklık bunlar doğal afet olabilir. Ama bunun yanında da ne var? İnsan kaynaklı zarar veriyoruz biz. O yüzden buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Arkadaşlar, dünyada nesli tükenmiş hayvanlar var. Hemen onlardan bahsedeceğiz. Neden nesilleri tükendi peki? Hem doğal afetlerden kaynaklı hem de insan kaynaklı tükendiler. Kim bunlar? Moa kuşu, mamut, dinozor. Mamut burada. Bu kim? Pirene yaban keçisi. Devam edelim dünyadaki nesli tükenmiş canlılara. Tazmanya kaplanı, çizgili sırtlan var. Kunduz var, Asya fili, Anadolu leoparı. Onun dışında Kafkas bizonu, orman horozu, yılan boyun kuşu, aslan, bunlar artık dünyada nesli tükenmiş olan canlılar. Peki ülkemizde nesli tükenmekte olan canlılara bakalım. Akdeniz foku, alageyik, Vaşak, kelenak kuşu, bozayı, dağ ceylanı, Ankara keçisi, deniz kaplumbağası, göl soğanı, ters lale, kardelen, orkide. Bunlar artık ülkemizde nesli tükenme tehlikesiyle karşı karşıya olan canlılar. Ülkemize koruma altına alınan türler kimler? Yonca, sevgi çiçeği, yabancı siklamen, beyaz çiçekli çakal nergisi, çan çiçeği, çöven, İstanbul nazandesi, Kilyos peygamber çiçeği, Karadeniz salkımı, Konya gaşağı. Bunlar bizler ülkemizde nasıl koruma altına alınmıştır? Bizler biyoçeşitliliğin korunması için neler yapabiliriz? Organik tarımı tercih edebiliriz. Nüfus sayımızı kontrol altına alabiliriz. Bilinçli avlanma yapabiliriz. Ormanları tahrip etmemeliyiz. Doğal alanları korumalıyız ve insanları avcılık konusunda bilinçlendirmeliyiz. Tarım ilaçlarını, deterjan kullanımı da kontrollü kullanmalıyız. Böylece ne olur? Böylece biyoçeşitliliği sağlarız ve ülkemizin sürdürülebilir kalkınmasına yardımcı oluruz. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.